Merhaba arkadaşlar, ben Eda Herek, Pamukkale Üniversitesi Seyahat ve Eğlence Hizmetleri Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Öncelikle Denizli'yi seçmemdeki en büyük neden Denizli'nin büyük şehir olması ile öğrencilere sunduğu konaklama ve ulaşım alternatiflerinin çok olmasıdır. Ayrıca konumu itibariyle gezilecek birçok şehre yakın olması da burayı seçmemde etkili olmuştur. Pamukkale Üniversitesi'ni tercih etmemdeki en büyük neden kampüs içerisinde öğrencilere sunulan yeme, içme, spor ve etkinlik alanları ile ayrıca sosyal ve sanatsal aktivitelerinin çok olmasıdır. Gezip görmeyi, anlatmayı sevdiğim ve farklı kültürleri daha yakından inceleme fırsatı bulduğum için Turizm ve Seyahat Hizmetleri bölümünü seçtim. Bu bölümümüzün sağladığı iş olanakları havaalanları, konaklama şirketleri, seyahat acenteleri ve tur organizasyon şirketleridir. Bölüm olarak eğitim öğretim sürecinde hem teorik hem uygulamaya yönelik dersler haricinde alanımızda ihtiyaç duyacağımız otomasyon dersleri de yer almaktadır. Bu arkadaşlarıma en önemli tavsiyem kendilerini yabancı dil ve insan ilişkileri alanında başarılı olacak şekilde geliştirmeleridir. Bu bölümü seçecek olan arkadaşlara şimdiden başarılar diliyorum.